O mün'im-i hakiki bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Şimdi zikir dediğimiz zaman bizim aklımıza genelde işte ehl-i tarik kardeşlerin tasavvuf erbabının çektiği zikirler geliyor. Ama zikir sadece ondan ibaret değil. Zikrin asıl manası hatırlamak, anmak. Zaten anmakla hatırlamak birbiriyle ilgili. Birisinin ismini söylediğiniz zaman onun manasını, kendisini hatırlamış olursunuz. Mesela ben şimdi desem ki Turan, amcamın oğlu mesela. İsmini söylediğim zaman manası da aklıma gelir. Onu anmak, içimde onu çağırmak gibidir yani. Bunun çok veçhi var. Bir yanıyla hatırlamaktır, bir yanıyla çağırmaktır. Mesela Cevşenül Kebir diye bir dua kitabı var biliyorsunuz. Ondaki Esmaü'l-Hüsna, bakıyorsunuz yani dualarına, içindekine, hep Esmaü'l-Hüsna. Peki Esmaül Hüsna'yı söylüyoruz. Bir de arkasından tabi dua da var yani böyle birer satır beni cehennem azabından kurtar diye. Ama o isim kısmında bile Allah'ın ismini andığınız zaman siz aslında tecellisini çağırmış oluyorsunuz. Mesela ey itfaiye bağırdım. Ben ne demiş oldum? Sadece bir isim anma mı bu? Yangın var demiş oldum yani. Gel söndür. Veya ey doktor bağırdım. İşte ey polis, yok mu polis? Başıma bir iş geldi Allah korusun. Ey polis, yok mu polis diye bağırdım. Bu ne demek? Yani gel beni kurtar, bir mevzu var demek yani. Yoksa dilime geldi de hoş geldi böyle bir polis diye bağırasım geldi falan değil bu iş. Ben o ismi söylediğim zaman onun manasını, arkasındaki kudreti, iradeyi, ilmi çağırıyorum aslında. İsmi anmak böyledir. Ey polis dediğim zaman, ey doktor dediğim zaman, ey itfaiye dediğim zaman, ey ambulans dediğim zaman veya başka versiyonlarında benim kastım onların arkasındaki irade, ilim, kudreti çağırmaktır. Bu anlamda zikir aynı zamanda hem duadır, hem hatırlamaktır, hem teşekkürdür de. Yani ben biliyorum bunu kim yaptı. Mesela elhamdülillah bir zikir cümlesi değil mi? Bunu e, zikir çekenler çok kullanıyor. Zaten namaz tesbihatımızda var bu bizim. Şimdi ben elhamdülillah niye dedim? İşte yemeğimi yedim, elhamdülillah dedim. Allah'ım hatırladım, hatırımda. Bu senden gelmişti, hatırımda. Bunu demek istedim ben. Bundaki hamd, bunda övülecek ne varsa o sana aittir. Bu benim hatırımda. Hatırımda cümlesini söylemesem de bunu söylemem hatırımda olduğunu ima ediyor zaten. İşte bir örnek vermiştik ya daha önce lades gibi. İşte eşyayı alırken diyorsunuz ki aklımda. Aklımda derseniz o kişi anlıyor ki ha bu oyunun farkında, bu verdiğimde tuzağa düşmedi. Lades oynayanlar bilirler.
İşte biz de elhamdülillah dediğimiz zaman, Allahu Ekber dediğimiz zaman, Allah dediğimiz zaman, La ilahe illallah dediğimiz zaman, Bismillah dediğimiz zaman, Subhanallah dediğimiz zaman veya diğerleriyle diyoruz ki, şey, aslında şeytana dedirtiyoruz ki şeytan diyor ki lan gene tuzağıma düşmedi. Sofraya oturuyoruz, Bismillah diyoruz, şeytan diyor ki ulan diyor gene tuzağıma düşmedi ya. Kalkarken elhamdülillah diyoruz, şeytan diyor ki gene tuzağıma düşmedi ya. La ilahe illallah diyoruz, lan diyor gene tuzağıma düşmedi. Yani bu Esmaül Hüsna'yı her anışımız, Cenab-ı Hakk'ı her anışımız aslında şeytana bunu söyletiyor. Gene lades dedirtemedik diyor mesela. Onu söyletiyor yani.